Kenarda mı beklemek zor yoksa oynamak mı zor, ne diyeceksin?
Kenarda beklemek Allah kahretmesin ama böyle bekleyecekse kenarda bekleyelim.
Evet.
Gurur duyuyorum arkadaşlarım. Hepsine helal olsun.
Çok mutluyuz bir kere. Onu ifade edecek kelime bulamıyorum.
Evet.
Duygular, mutluluklar çok güzel. Yani çok şanssız maçlar oynamıştık. Aslında daha fazla puanımız olması lazımdı şimdi ama 40 yıldır yenilmeyen Manchester United'ı burada yenmek mutlulukların en güzeli. Tüm Fenerbahçe camiasına hayırlı olsun.
Tarık'ı alıyoruz herhalde. Bu sevinç yumağı arasında Tarık'ı alıyoruz. Tarık, bir şeyler söyleyelim.
Söyleyecek şey şu yani. Maçtan önce bize söylenen Manchester United'ın burada 40 seneden beri yenilmedi. Ama biz bir ilki başarmış olduk. Bütün Türkiye'ye hayırlı olsun.
Vallahi çok zor bir maç oldu. Manchester Old Trafford'da ve Manchester'ı yenmek. Zannediyorum 40 sene sonra ilk maçını kaybediyorlar. İyi iyi oynadık, iyi savaştık. Hakkımız 3 puan aldık.
Peki bundan sonrasını diyeceksin?
Vallahi bundan sonra her maçımızı daha daha iyi oynayıp ilk dörde kalmak istiyoruz.
Jogamos bem em outras oportunidades e não colhemos um bom resultado. Hoje a equipe não jogou tão bem, mas colheu um resultado histórico para nós.
Şimdi bundan evvelki maçlarda yeterince iyi oynamamıza rağmen sonuca gidememiştik. Fakat şansımız iyi gitmemişti. Bugün pek o kadar iyi oynayamadık fakat bugün de maçı kazanma şansına erdik.
Bundan sonrası için ne diyor bundan sonra?
O que que é o nossa chance para futuro?
Agora é tentar vencer o Rapid Viena na próxima partida, em Istambul.
Bundan sonraki amacımız ilk olarak Rapid Wien'i İstanbul'da yenmek. Bunu düşünüyoruz.
Fenerbahçe İstanbul'da kaybettiği maçın rövanşını dün gece Old Trafford stadında 1-0'lık sonuçla alırken Manchester United'ı bir başka rekorun keyfini çıkarmaktan da mahrum bıraktı. Avrupa Kupalarında 40 yıldır kendi sahasında yenilmeyerek yeni bir rekora imza atmaya hazırlanan Manchester United, Fenerbahçe'ye karşı oynadığı 57. maça çıkarken bu yenilmezlik ünvanına bir yenisini daha ekleyeceğini umuyordu. Çünkü İngiliz yazılı basını günlerdir Fenerbahçe'nin deyim yerinde ise çantada keklik bir takım olduğunu ve son lig maçlarında 11 gol yiyerek her iki maçını da kaybeden Kırmızı Şeytanların Fenerbahçe'yi yenerek moral bulacağını iddia ediyordu. Ama evdeki hesap çarşı uymadı ve ciddi fikir gazetelerinden The Guardian'ın vurguladığı gibi Fenerbahçe Manchester United'e karşı tarihi bir zafer kazandı. Son 40 yıldır Duncan Edwards, Tommy Taylor, George Best, Bobby Charlton ve Denis Law gibi yıldız futbolcuların yer aldığı, Matt Busby gibi efsane teknik direktörün yönetimindeki Manchester United Süveyşi kanalı kriziyle Macar ayaklanmasının ortaya çıktığı 1956 yılından bu yana Di Stefano'lu, Puşkaşlı Real Madrid'i, Maradona'lı Barcelona'yı ve Cruyff'lu Ajax'ı Old Trafford'dan eli boş göndermişti. Ama tüm umutlar bir kabus gibi Manchester United'ın üzerine çöktü ve Fenerbahçe dün gece bu ünvana son verdi. Daha da ilginci, gelecek hafta Manchester United'de 10. yılını kutlamaya hazırlanan teknik direktör Alex Ferguson'a yeni bir rekora imza atma şansını da vermedi Fenerbahçe. İngiliz basını Kemalettin ile Kostadinov'un gollük iki şutundan başka Fenerbahçe'nin Manchester United kalesinde fazla gol şansı bulmamakla birlikte oyundan kopmayan disiplinli futboluna ek olarak özellikle Uche ve Saffet'in orta sahadaki başarılı oyunun United forvetlerine gol şansı vermediğini, ayrıca kaptan Eric Cantona'nın verimsiz oyunun sonucu etkilediğini belirttiler. Maçtan sonra bir açıklama yapan teknik direktör Alex Ferguson takımının ne yenilgiyi ne de yengiyi hak etmediğini belirterek hayatın şu garip cilvesine bakınız ki kulüpte 10. yılımı kutlamaya hazırlandığımda bu sonucu aldık. Bu geceyi ömrüm boyunca ne ben unutacağım ne de taraftarlarımız derken bir gerçeğe de parmak basıyordu. Evet, Fenerbahçe Manchester United'ı kendi sahasında 1-0 yenerek onlara unutamayacakları bir futbol dersi veriyordu.
Fenerbahçe futbol takımı kafilesi İstanbul Atatürk Havalimanı'nda yetkililer ve vatandaşlar tarafından büyük bir coşkuyla karşılandı. Futbolcular Manchester gibi bir devi Avrupa Kupalarında 40 yıl sonra kendi evinde yenmenin gururunu yaşıyorlardı. Havaalanında Fenerbahçe Başkanı Ali Şen'e de büyük ilgi vardı. Vatandaşlar Fenerbahçeli futbolcu ve teknik adamlara Atatürk Havalimanı'nda büyük sevgi gösterisinde bulundular.
Artık herkes bilsin, Fenerbahçe bundan sonra bütün maçlara çıktığı zaman da herkes korksun bizden. Çünkü artık öyle bir takım yaptık. Bütün takımlar Avrupa'da bence hiç bir fark yok. Hem de biz daha üstündeyiz ve bundan sonra böyle olacak inşallah.
Teşekkürler.
Şimdi ilk evvela çok mutluyum. Mutluluğum birkaç yönden. Birincisi bütün dünya futbolu, Avrupa bugün Türkiye'yi konuşuyor, Fenerbahçe'yi konuşuyor. Kırılmayan 40 yıllık rekorun Fenerbahçe tarafından kırıldığını. Bu sahada 57 maç oynamış Manchester, 13'ünde beraberlik var. Ajax, Real Madrid, Inter, Juventus, Bayern Münih gibi bütün takımlar hiçbiri yenememiş.
Yani büyük takımların hepsi karşısında yenememişler.
Gelmiş Fenerbahçe yenmiş. O bakımdan çok mutluyum. Rekoru kırdığımızdan mutluyum. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray, bizim sevgili Galatasaray'ımız burada üzüntülü ayrıldı biliyorsun. 4-0 mağlup olmuştu bu staddan. Ve Galatasaray'ın da rövanşını almak bize mutluluk verdi.
Peki bundan sonrası için ne mesajlar vereceksiniz takımın yapısı ve bundan sonra oynayacağınız maçlar için?
Valla bundan sonrası benim daha evvel dediğim lafların aynısı. Ben sezon başında Fenerbahçe Avrupa'da şampiyon olacak diyorum. Ve iddia ediyorum, bizim Fenerbahçe'miz Avrupa'da şampiyon olacak.